Bugün dükkandaki ultra mega kutularımızı açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkartacağız. Bir de arkadaşlar şu ekranda görmüş olduğunuz yirmi tane ücretsiz elmas almak için aşağıya link koydum. Oradan ücretsiz elmaslarınızı alabilirsiniz. O zaman çok uzatmadan serice videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, direkt ilk kutumuzda başlayacağız. Bakalım buradan neler çıkartacağız, hep birlikte görelim. Olur da bu videomuz iyi izlenirse bir sonraki videoda efsanevilerimizi açmayı düşünüyorum ve kutudan bir şey çıktı. Bakıyorum, Bantita Shelly kostümü çıkmış, gayet güzel. üç tane de elmas vardı. kırkıncı sezon ödülleri otomatik toplandı. Sanırsam bir tane ödül var. Bir tane değilmiş. Demek ki oynamışım bu hesapta. Direkt şöyle açıyorum. Süper Ender, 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 Süper Ender. Güzel. Bunu da hallettik ve bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Bitmedi bir türlü. Ve şu an itibariyle bitti. Yanda da bir bildirimimiz var. O neyin bildirimi gerçekten bilmiyorum bu arada. Hemen dükkana giriyoruz ve buradan ilk ultra kupa kutusunu açacağız. Bakalım ne çıkacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi iyi izlenirsek şu efsanevileri de açmayı düşünüyorum. Direkt tıkladım, bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Açmak için dokunuyorum ve tıkladım. yirmi bir yazdı. yirmi birde genelde çok güzel bir şeyler vermiyor ne yazık ki. Şöyle üç elmas gayet güzel. yüz beş, yüz doksan, yetmiş yedi, iki yüz doksan altı, yüz doksan beş ve beşte yanıp sönüyor. Oo, güzel. Rosa'nın güzel bir kostümü çıktı, gayet iyi. Emojimizi de aldık. Şöyle gördüğünüz gibi şu ödüllerimizi bu hesabımıza çıkarttık. Bakalım diğer hesabımıza ne çıkartacağız, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şu anda diğer hesabıma da geçtim. Bunda da yine kırkıncı sezon ödüllerimiz varmış. Yeraltı efsaneleri sezonu bitti diyor. Güzel, kutumuz geldi. Hemen açıyorum. Açtım. üç elmas vardı. Çok iyi. ikide yanıp söndü bu defa. Ve yapışkan Suki kostümümüz gelmiş. Üstüne de sanırsam Bo'nun bir tane spreyi geldi. Hemen dükkanıma giriyorum arkadaşlar. Burada sıradaki ultra kupa kutumuzu açacağız. Umarım güzel bir şey çıkartırız. Gördünüz mü? Şöyle hiçbir ödülünü toplamadım ben bunları. Ee, burada dog da olmadığı için sadece iki bin altın varmış. Onu fark ettim. Şimdi ultra kupa kutusuna gelelim. Bakalım buradan ne çıkartacağız. Umarım bundan güzel bir sayı yazar. Hemen tıkladım. yirmi dört yazdı. yirmi dörtte yanıp sönüyor. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Tıkladım. Bu ne? Mike'ın küflü Mike kostümü geldi. Gayet güzel. İlkinden böyle bir şey yazacağını açıkçası hiç düşünmüyordum.
Ama daha büyük sayıları gördüm yani. on birde de yanıp söndüm. Melek Colt kostümü var. Işık Meleği Colt gayet güzel. dokuz, sekiz, yedi bakalım sanırım bitti ama iki tane kostüm verdi. Gerçekten iyi oldu bu baya. Ama bu videoda bir tane efsanevi kostüm falan çıkartmak istiyorum veya yüz elmas falan çok güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi dörtte ilk defa yanıp söndüğünü gördüm. Demek ki en başta da kostüm verebiliyormuş. Bunu ilk defa yaşadım. Şöyle şimdi bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi buradan yine sezon bitti bildirimini aldık. Güzel bir küçük kutumuz gelmiş. Hemen açıyorum şöyle seriyi. Spike'ın maskeli Spike kostümü geldi. Aynen öyle. Gayet güzel. Şimdi dükkana giriyoruz. Bakalım buradan ne çıkacak. Bu hesabımız da şimdiye kadar en düşük kupalı hesap olacak bu arada. Onu da söyleyeyim. dokuz günü varmış bunun da. Şöyle tıkladım. Bakalım buradan ne çıkacak. yirmi bir yazdı. Yine hiçbir şey vermedi ne yazık ki doğru düzgün. Bir yüz elmas falan verseydi iyiydi fakat hiç iyi şeyler vermedi. Penny'nin güzel bir kostümünü verdi. Bu gayet güzel bir kostüm işte. Penny'nin en, en iyi kostümlerinden bir tanesidir. Evet, güzel güzel güzel. Bayağı da bir emoji aldık gördüğünüz gibi. Şu anda da görüp görebileceğiniz en düşük hesabımıza girmiş durumdayız. Bakalım buradan güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Gayet güzel. Bazımız olduğu için bize yüz kredi verdi. yüz kredide hiçbir önemi yok açıkçası. Buradan da güzel bir star hediyemiz varmış. Eski kupa yolu ve ustalıklardan alınmamış ödüllerimiz otomatik toplanmış. Bu hesaba o kadar uzun zamandır girmemişim ki yani. Bayağı bir ödül vermiş şeyden. Zaten bunun kupası da gerçi çok yüksek değildi. Buradan hangisini seçsek? Tara'yı alayım hemen. Gayet güzel. Buradan da star hediyelerimiz çıktı. Eski kupa yolundan ödüllerimiz bunlar büyük ihtimalle bu arada. Ama zaten düşük kupadaydı bu. Ben özellikle toplamıyorum yani böyle düşük kupalı hesaplarda. Belki seriye falan başlarım diye. Süper Ender geldi. Ender geldi bakalım. İyi oyuncu sezonu sona erdi. Eski bir sezon sanırım bu ya. Bayağı eski bir sezon ve o kadar uzun zamandır hesaba girmemişim ki bunları da verdi. Uzun zamandır girmediğimiz için karakterlerimizin seviyesini falan yükseltmiş. Gerçekten ilginç. Emz'in de seviyesini yükseltti. Grom'un da seviyesini yükseltti. Frank olmayanlara Frank'i veriyordu sanki diye düşünüyorum. Oyna diyor. Ben şunu hemen halledip geliyorum.
Evet arkadaşlar, bunu da hallettik. Şimdi yine ücretsiz bir kutumuz geldi. üç elmas üç yazdı. Bakıyorum sekiz bitin bir kostümü geldi muhtemelen. Klasik sekiz bit gayet güzel. Tıkladım ve gördüğünüz gibi burada da ödüllerimizi aldık. Bakalım ücretsiz ödüllerimiz dükkanımıza eklenmiş mi? Bayağı bir ücretsiz ödülümüz eklenmiş gördüğünüz gibi. Umarım güzel bir şeyler çıkartabiliriz bunda da. Hemen direkt şu ultra kupa kutusunu açalım. Şöyle hesabı da bir göstereyim size. bin dokuz yüz doksan sekiz kupaymış arkadaşlar. Kupasını ben de bilmiyordum açıkçası. Ama düşük kupada olduğunu biliyordum. Şimdi geldim. Ve kupamızı, kutumuzu açalım. iki bin kupada on bin kupalık kutu açıyoruz. yirmi bir yazdı bunda da. Gerçekten benim hesaplarım bayağı şanssız herhalde yani. Hiç yüksek görmedik. otuz iki falan yazsaydı iyiydi ama iki bin verdi bu arada. iki bin mücevher verdi. Gayet güzel. Elmas da bayağı verdi açıkçası. üç üç vere vere bayağı bir elmas verdi. İçinden de şekerleme Rosa kostümü çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle tıkladım. Bayağı altı tane elmas çıktı kutudan. iki bin tane de mücevher verdi. Gayet iyi. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Burada da yüz bin kupanın ultra mega kutusunu açıyorum. Bakalım buradan ne çıkmış. Hemen bakıyorum. yirmi bir yazmış bunda da. Gerçekten bu videoda hemen hemen bütün hesaplarda yirmi bir yazdı herhalde. Hiç otuzu kırkı görememişiz de yazık ki. Umarım gelecekte mega kutu falan gelirse veya yine ultra mega kutuları falan, onlarda daha iyi şeyler çıkartırız diye umut ediyorum. beşte yanıp sönüyor bakalım. Kötü cin çıktı. Gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi buradan da bunu çıkartmışız. Ee, bir de arkadaşlar videonun sonunda da şu ücretsiz şövalye dog kostümünü almayı bilmeyen arkadaşlar için küçük bir video koydum. Bilmeyen arkadaşlar orayı izleyebilir. Dogunuz varsa kesinlikle alabilirsiniz. Bay bay.
No, don't be a whiner. Have a wiener. Going in at the deep end, my dudes.